Hadi ben gidiyorum o zaman.
Şişt Daday. Bak oğlum içeri girince beni Taşkın gönderdi diyeceksin, tamam mı? Ben Ediz'e sanki seni Taşkın göndermiş gibi mail attım.
Ha tamam.
Bizimle konuşurken de dikkatli ol. Kulağındakini fark ederlerse biliyorsun bütün plan suya düşer.
Allah Allah. Herife bak lan bana işi öğretiyor. Allah Allah. Lan oğlum torun sen geliyorken biz gidiyorduk bu alemde lan. <laughs> Allah'ım ya.
Hadi.
Allah Allah. Ah. Selamun aleyküm.
Kime baktın?
Taşkın abi gönderdi beni.
Ha evet. Mail atmış gördüm. Otur bakalım. Ne istiyorsun?
İstiyorum, Bulgaristan'a gitmek istiyorum.
Burası seyahat acentesi mi? Niye uçağa atlayıp gitmiyorsun?
Sen daha iyi bilirsin.
Üst cüzdanını ver.
Ah.
Taha.
Doktor, bu sahte kimliğe uyanmayacaklar değil mi?
Yok be abicim ya. İstiyorlarsa araştırsınlar zaten. Herif örgüte üyeymiş gibi yaptım. Terörle mücadele arıyor herif. Daha ne ya?
Normalde adam başı 3000 dolar alıyoruz. Ama sen aranan bir adammışsın. Risk daha fazla. 7000 dolar.
De Allah Allah. Ulan ben 7000 dolara kendim tek de alır kaçarım be. Ne yapıyorsunuz ya?
Kabul et ya da git. Pazarlık yok.
İyi be iyi. Tamam. Ah. Yolda bulsan say demişler.
Şanslısın. Bu akşam yola çıkacak bir ekip vardı. Seni oraya iliştireceğim.
İyi olur. Nereye geleceğim?
Hiçbir yere gitmiyorsun artık. Biz seni götüreceğiz.
Geç içeri.
Lan oğlum 2 dakika rahat dur lan sen de. Karşında kölen mi var?
Akşam 11 gibi kamyon gelecek. Sizi alıp Kırklareli'ne götürecek. Oradan da botla Bulgaristan'a geçeceksin. Yani anlayacağın akşama kadar bizim burada misafirimizsin.
İyi. Bana uyar.
Yürü hadi yürü.
Lan bir dur 2 dakika be.
Keyfine bak.
Eyvallah.
Söyle.
Depo gibi bir yere kapattılar. Benimle birlikte içeride 5 kişi var. 4'ü kadın.
Başınızda kaç kişi var?
Girişte kapıda 2. İçeride 6 kişi saydım. 2 kişi de burada tepemizde bekliyor.
Ediz'le birlikte 11.
Hı hı. Hepsi silahlı, dikkat edin.
Dayday, oğlum patronlarını görüyor musun lan? Fuat Pala.
Hayır göremedim. Yalnız bunların hepsi silahlı, haberiniz olsun. Buradaki insanları dışarıya çıkarmadan hiçbir şey yapamayız.
İyi tamam. Şüphe çekmeden otur. Bizden haber bekle Dadaylı. Sakin.
Abicim Dayday'ın dediği doğru ha. İçeridekileri dışarı çıkarmadan saldıramayız.
Fuat'ın da içeride olduğunu bilmiyoruz.
Ne durumdasınız beyler?
Adamları tuttukları mekanı öğrendik. Dadaylı içeride.
Fuat Pala?
Bilmiyoruz. Dadaylı onu görmemiş.
O zaman bundan emin oluncaya kadar saldırmayın. Asıl aradığımız o. Onu kaçırma riskini göze alamayız. Emirlere uyun.
Yine oturduğun yerden emir veriyorsun. Fuat'ı kaçırma riskimiz var diye Dadaylı ölüme mi yollayalım?
Onu içeri sokmanızı ben söylemedim.
Adamların çalışma yöntemini öğrenmemizin tek yolu buydu. Eğer bunu yapmasaydık içeride göçmenler olduğunu öğrenemeyecektik. Onların ölümüne sebep olabilirdik. Şimdi kulağını aç ve beni iyi dinle. Şahingöz, Dadaylı içeride ve silahsız bir şekilde. Akşam da onu kamyona koyup öldürmeye götürecekler. Zaten onu adamların elinden almak için saldırdığımızda deşifre olacağız. Buradaki herkes de kaçacak.
Ama Fuat Pala...
Sözümü kesme, dinle. Fuat içeride ya da değil. Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Dadaylı ve göçmenler kamyona bindiği anda burayı havaya uçuracağız. Yerle bir edeceğiz. Hepsini de geberteceğiz. Daha sonra da gidip Dadaylı ve göçmenleri sağ salim teslim alacağız. Fuat yoksa da onun çaresine sonra bakacağız. Anlaşıldı mı?
Peki. Dediğin gibi olsun.
Öyle olacak.
Ya abicim araya girmeyeyim dedim de... Yani evi havaya uçuracağız derken ciddi miydin?
Aynen. Hava kararınca evin dört bir tarafına bomba yerleştireceğiz. Sonra da bum.